Şu anlama geliyor.
Neredeyse senin peşinde korkma.
Şu anlama geliyor. Başkan hep sokakta.
Vallahi billahi ben senin peşindeyim. Sen korkma. Gene aynı.
Kime satıyor? Nasıl bir sistem?
Şimdi geri dönüşüm var Topkapı'da. Bir hurdacılar var. 100 kilo, 300 kilo topluyor, ona veriyor.
İyi misiniz? Var mı bir sıkıntınız? Biz de kaymakamımız, belediye başkanımızla birlikte sizi bir ziyarete gelmek istedik.
Düzelmesi gibi konularda okul idareleri ile planlı çalışılması konusunda Öğrenci Meclisi Başkanı Muhammed Kaan Kaya.
Okul meclislerimiz, İnşaat Emlak Daire Başkanlığı gibi okulların eksiklerini dile getiren ya da hedefi bu eksikleri gidermek olan yapılar değil. Biz daha çok sizlerin katılımcılığını, gayretini, arkadaş ilişkilerinizin güçlenmesini, tabiatla, efendim söyleyeyim, yaşlılarla, hayvanlarla, hayata dair karşılaştığımız konularla ilgili bir duyarlılık kazanmanızı arzuluyoruz. Dolayısıyla sosyal olaylara duyarlı, kültürle, sanatla, sporla iç içe, katılımcı, kendi ayakları üzerinde duran nesillerin, gençlerin yetişmesini istiyoruz. Matematiği, efendim söyleyeyim, fen bilgilerini, biyoloji, üç aşağı beş yukarı her yerde öğrenirsiniz. Akademik başarınız bir şekilde olur ama sizi hayata hazırlamamız lazım. Ben başta öğretmenlerimiz olmak üzere öğrencilerimize rehberlik eden, destek olan herkese teşekkür ediyorum.
Birinci gündem maddemiz. Ocak ayında tasarruf temasının okullarda uygulanması, panel, tatbikat gibi etkinliklerle.
Hadi bakalım. Suyun suya da çok benziyor.